Herkese merhaba, ben Avukat Esra Marşan. Bugünkü videomu Newport Beach, Kaliforniya'da bulunan ofisimizden çekiyorum. Bugün sizlere E-1 yani ticari anlaşmalı tüccar, diğer bir deyişle ticaretçi vizesine çalışan olarak nasıl başvurabilirsiniz onun hakkında bilgi vereceğim. E-1 vizesi ile ilgili daha önce anlaşmalı tüccarlar için başvuru sürecini ve şartlarını anlattığım bir video var. O videoyu izlemek isterseniz linkini aşağıya bırakıyorum. Aynı konuları tekrar etmek istemiyorum. O nedenle bu videoda sadece E-1 vizesinden genel olarak hızlıca bahsedip asıl bu vizeye çalışan olarak nasıl başvurabilirsiniz onu anlatmak istiyorum. E-1 Tüccar vizesi Amerika ile Türkiye arasında imzalanan ticaret anlaşması gereği Türk vatandaşlarının sadece kendi adlarına ve hesaplarına uluslararası ticaret işiyle uğraşmak amacıyla Amerika'ya gelmesine olanak sağlayan bir vize çeşidi. Bir anlaşmalı tüccarın bu vizeye başvurabileceği durumların yanında anlaşmalı bir tüccarın çalışanının da aynı şekilde bu vizeye başvurması mümkün. Anlaşmalı bir tüccarın çalışanı olarak vize başvurusu yapabilmeniz için temel olarak aranan 3 koşul var. Birincisi, Amerikan vatandaşı olmayan işverenle aynı vatandaşlığa sahip olmak. İkincisi, ilgili yasa kapsamındaki çalışan tanımını karşılamak. Üçüncüsü ise yönetici veya denetleyici kapasitesinde görevler üstlenmek ya da daha düşük bir kapasitede çalışacaksa iş yerinin işleyişindeki rolünü kritik hale getiren özel niteliklere sahip olmak. Şimdi bu koşulları biraz açalım. Birincisi, Amerikan vatandaşı olmayan ana işveren ile aynı vatandaşlığa sahip olunması. Yani çalışan olarak E-1 vizesine başvuracak kişinin bir Türk işveren ile aynı vatandaşlığa sahip olması gerekiyor. Hem işveren hem çalışan Türk vatandaşı ise şart sağlanmış oluyor. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir detay daha var. O da işvereninizin Amerikan vatandaşlığının olmaması. Bu kısım önemli. O nedenle bunu birkaç farklı cümleyle tekrar etmek istiyorum. E-1 vize şartlarını sağlamak için Amerikan vatandaşı olmayan, sizinle aynı vatandaşlığa sahip olan bir işverenin iş yerinde çalışmanız gerekiyor. Amerika'daki statüsüne bakacak olursak da işvereninizin ya anlaşmalı tüccar vizesine yani E-1 vizesine sahip olması ya da Amerika'da bulunmadığı durumda da Amerika'da olsaydı anlaşmalı tüccar vizesinin koşullarını sağlıyor olması gerekmekte. Yani kısaca işvereninizin ya E-1 vize başvurusunda bulunmuş, ya E-1 vize sahibi olması ya da E-1 vize yeterlilik koşullarını yerine getirebileceğini kanıtlaması gerekiyor. Bu videoda işveren açısından E-1 vize yeterlilik koşullarından ve anlaşmalı tüccar bakımından aranacak hususlardan tekrar olmaması adına bahsetmeyeceğim. Genel olarak ticaretin kapsamı, niteliği ve miktarına ilişkin işverenle ilgili konularda bilgi almak isterseniz E-1 vizesi ile ilgili daha önce paylaşmış olduğumuz videomuzu izleyebilirsiniz. Peki ana işvereniniz eğer bir gerçek kişi değilse, bir şirket veya kuruluş ise o zaman nasıl vatandaşlık unsuru belirleniyor diye merak ediyor olabilirsiniz. Bu durumda E-1 Tüccar vizesi başvurusunu anlattığım videomuzda da bahsettiğim gibi İşveren şirketin en az %50'sinin yine bir anlaşma ülkesi vatandaşlığının sahipliğinde olması gerekiyor. Sonuç olarak en az %50'si bir Türk vatandaşının sahipliğinde olmayan bir ticari işletmede çalışmanız E-1 vizesi altında mümkün değil. Vatandaşlık bakımından gerekli koşulları sağlıyorsanız ikinci koşula geçebiliriz. Bu da ilgili mevzuat veya kanunlar altında bir çalışan sıfatını veya statüsünü sağlıyor olmanız. Bu durumda ilgili kaynak Amerikan İş Hukuku mevzuatı. Ancak tabii ki Amerika'da federal ve eyalet hukuku bakımından bir ayrım olduğundan dolayı E-1 vize başvurusu yaparak çalışmayı düşündüğünüz eyaletin yasalarını incelemek gerekir. Çalışacağınız iş yerinin özelliklerine göre çalışan olarak nitelendirilip nitelendirilmeyeceğinizde başvuru yapmadan önce sizin emin olmanız gereken bir durum. Her dosyayı kendi içinde değerlendiriyoruz. O nedenle bu konuda bir belirsizliğiniz varsa bir göçmenlik avukatından danışmanlık almanızı öneriyorum. Ama genel olarak Amerikan iş hukuku kapsamında çalışanın nitelemesinin ne olduğunu söyleyebilirim. Çalışan bir işverenin yönetimi ve kontrolü altında çalışan ve bir işveren tarafından kendisine iş verilmiş olan bir kişi anlamını taşıyor. Çalışanlar bakımından işveren ile aralarında ya açık ya da zımni bir iş sözleşmesi olması bekleniyor. Bu demektir ki işveren ile aranızda her zaman bir sözleşmesel bağ bulunmalıdır. Çalışan olarak nitelendirilmeyecek bazı işlere örnek olarak danışmanlık, müşavirlik, hizmet sağlayıcılığı ve kontrol sahibi hissedarlar söylenebilir. Ancak tabii ki belirttiğim üzere başvuruyu yapacağınız eyaletin yasalarına göre çalışan tanımının değişmesi mümkün. Bu kapsamda çalışan olarak nitelendirilmeyen en sık görülen gruplar bağımsız yüklenicilerdir. Bağımsız yüklenicilerin işverenin istihdamı altında sayılmayacağı genel olarak federal yasalar kapsamında kabul görmektedir. Bağımsız yükleniciler işlerinin niteliği gereği bağımsız bir istihdam sonucu işverenin sadece işlerinin sonucu bakımından bir kontrol ve yönetim hakkı vardır. Bu nedenle işverenin kontrolü ve yönetimi altında olma kıstasını sağlamadıklarına yönelik federal ve yasalarda mahkeme kararlarında görüşler mevcuttur. Şimdi çalışan açısından üçüncü yani son şarta bakalım. Yönetici veya denetleyici kapasitesinde görevler üstlenmek ya da daha düşük bir kapasitede çalışacaksanız iş yerinin işleyişindeki rolünü kritik hale getiren özel niteliklere sahip olmanız. O zaman bu şartı sağlamanın iki yolu var. İlki, yönetici veya denetleyici bir pozisyona atanacak olduğunuz durumda bu şartı sağlamış oluyorsunuz. Bu pozisyonda dikkat edilen işletmenin operasyonunun tümünün ya da büyük bir kısmının nihai kontrolünün ve sorumluluğunun size verilmiş olması gerekiyor. İkinci yol ise yönetici veya denetleyici pozisyonuna geçmeyecekseniz yapacağınız iş alanında özel niteliklerinizin olması. Temel olarak nitelikli bir çalışan olmanız, yani gerçekten ilgili şirketin ticari faaliyetlerini verimli bir şekilde sürdürebilmesi veya geliştirebilmesi adına özel olarak sizin Amerika'ya gelmenizin gerektiğini göstermeniz gerekiyor. Cari faaliyetlerin verimli olarak yürümesi için gerekli olan özel nitelikte bir vasfa sahip olmanız önemli.
Bu vasıf tabii ki çalıştığınız ticari işletmenin niteliğine göre farklı yorumlanabilecektir. O nedenle çalışan olarak E-1 vizesine başvuru yapmayı düşünüyorsanız dediğim gibi bir göçmenlik avukatından danışmanlık almanızı öneriyorum. Her dosya kendi içerisinde değerlendirilse de gene şunu söyleyebilirim. Burada ispat etmeniz gereken husus neden sizin ilgili pozisyona gelmenizin başka birinin gelmesinden daha faydalı olacağıdır. Bu kapsamda sunabileceğiniz belli bilgiler, işverenin çalıştığı alanda ciddi derecede deneyim sahibi olmak, başkalarının sahip olmadığı niteliklere sahip olmak, özel niteliklerinize uygun miktarda alacağınız maaş ve Amerika içinden sizin geleceğiniz pozisyonun doldurulmasının mümkün olmaması ya da sizin orada olmamanızın iş yerinin ticaretini veya verimini ciddi derecede düşürecek olması. Bunlar Amerikan Göçmenlik Bürosu'nun web sayfasında da görebileceğiniz sayılmış kıstaslardır. Ancak orada da belirtildiği üzere bunlarla sınırlı değildir. Sadece size başvuru aşamasında yardım edebilecek belli hususlardır. Burada dikkat edilmesi gereken başka bir konu da genel olarak bir yabancı dil ya da kültür bilgisi ne derecede olursa olsun bu bakımdan bir veya özel ayırt edici nitelik olarak tek başına kabul edilmemekte. Yani sadece Türkçe bildiğiniz veya bildiğiniz herhangi bir başka bir yabancı diliniz üzerinden ayırt edici nitelik tanımını kurmanız genel olarak kabul görmüyor. Ayırt edici nitelikler ne olabilir? Örneğin bahsettiğim şekilde inşaat alanında 15 senelik ciddi bir deneyiminizin olması, o alanda ciddi bir portföy oluşturmuş olmanız veya bir alanda eğitim görmüş veya o alan üzerinde uzun senelerce çalışmış olmanız olabilir. Tabii burada da her iş alanı, iş tecrübeniz, eğitimleriniz hepsi her dosya bazında değerlendirilmesi gereken konular. Ama genel olarak mantık ilgili pozisyonların mevcut iş gücü ile doldurulamayacağı veya sizin bu iş için en uygun nitelikte olan kişilerden biri olduğunuza ilişkin bir görünüm yaratılmasıdır. Eğer bu şartları sağlıyorsanız başvuru aşamasına geçebilirsiniz. Tabii ki başvurunun nasıl yapılacağı, nereden yapılacağı gibi konularda önem arz ediyor. İlk olarak tüccar vizesine çalışan olarak başvurunuzu Amerika'dan göçmenlik ofisine, Türkiye'den ise konsolosluk aracılığıyla yapabilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken husus Amerika içinde yapacağınız statü değişikliği başvuruları ve Türkiye'de konsolosluklar üzerinden yapacağınız başvurular farklı süreli statü ve vizelere sonuç veriyor. Tüccar vizesine ülkenizdeki konsolosluktan başvurduğunuzda mülakata giriyorsunuz ve onay almanız durumunda bu vize 5 yıl süreli veriliyor. Bu şu demek değil, Amerika'ya gelip 5 yıl boyunca kesintisiz kalmak değil, 5 yıllık vizenizle Amerika'ya giriş yaptığınızda maksimum 2 yıl kalıp çıkış yapmanız lazım. Ama bu 5 yıl içinde Amerika'ya istediğiniz kadar giriş çıkış yapabilirsiniz. Amerika dışına yaptığınız seyahatler sonrasında tekrar Amerika'ya döndüğünüzde Amerika'da kalma süreniz otomatik olarak 2 sene olarak yenilenir. Statü değişikliği ile Amerika'dan yapacağınız başvurularda ise işvereniniz aracılığıyla yapacağınız başvuru sonucunda statü değişikliği ile E-1 vizesi tüccar çalışanı olarak 2 yıl süreli statü kazanabilirsiniz. Statü değişikliğinde mülakat yapılmıyor, dosya üzerinden karar veriliyor. Ama ekstra 2500 dolar ödeyerek hızlandırma talep etme hakkınız var. Bu yola başvurduğunuzda dosyanızda herhangi bir eksik bilgi belge yoksa 15 gün içerisinde sonuç alabilirsiniz. Şunu da belirtmek istiyorum. Amerika içinde statü değişikliği vize olmadığı için Amerika'dan çıkış yaptığınızda tekrar giriş yapmak için vizenizi almış yani konsolosluğa başvuru yapmanız gerekiyor. O nedenle aceleniz yok ise konsolosluktan başvurunuzu yaparak 5 yıllık vizenizi alıp gelmenizi öneriyorum. Tüccar vizesi göçmen olmayan bir vize çeşidi. O nedenle tüccar vizesi olan kişinin vizesi yani statüsü bitince kendi ülkesine dönme niyeti taşıması gerekiyor. Bu nedenle vizeye başvurduğunuzda ülkenizle olan bağınızın devam etmesi önem arz eder. Tüccar vizesini yapılan ticaret ve işiniz aktif bir şekilde devam ettiği sürece sınırsız yenileyebilirsiniz. Konsolosluktan 5 yıllık, Amerika içindense 2 yıllık sürelerle yenileme yapabilirsiniz. Tüccar vizesi yeşil karta giden bir vize çeşidi değil. Tüccar vizenizle eşiniz ve 21 yaş altındaki çocuklarınıza da vize alabilirsiniz. Bu vizeyi almak için eşinizin ya da çocuklarınızın Türk vatandaşı olması gibi bir zorunluluğu yok. Eşiniz bu vize ile çalışma izni ve sosyal güvenlik numarası alabilir ve istediği yerde çalışabilir. Çocuklarınız da devlet okuluna gidebilir ama çocuklarınız çalışma ve sosyal güvenlik numarası alamaz. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Konuyla ilgili burada değinmediğim ya da sizin sormak istediğiniz bir husus varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Ofisimizden danışmanlık da alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.